Güler yüzlü, iyimser ve uyumludur. Pratik ve her şeyi kısa sürede kavrama yeteneği sayesinde çok zor işleri bile kısa sürede çözebilir. Kendisini özgür hissettiği sürece çok mutlu olur. Gezmeyi, yeni çevreler edinmeyi, yeni kültürler görmeyi çok severler. Haksızlığa tahammül edemez, elinden geldiğince herkese eşit davranır. Yay burcu bir vardır bir yoktur. Sanki ışık hızıyla ortam değiştirir. Değişken, konuşkan, samimi tavırları sayesinde etrafı asla boş kalmaz. Tartışmayı, münazara yapmayı çok sever. Disiplin ve kendini bağlayacak kurallardan hiç hoşlanmaz. Kendini daima özgür hissetmelidir. Aksi takdirde çok mutsuz olur. Yay burcu kadını duygularıyla değil mantığıyla hareket eder. Evde oturmaktan pek hoşlanmaz. Hatta oturmaktan bile hoşlanmaz. Sürekli gezmeli, yeni yerler görmeli ya da özgürce çalışmalıdır. Kapalı bir ofiste sıkılır. Bu yüzden kendini kısıtlamayacak bir meslek seçecektir. Neşeli, şirin ve esprili tavırlarıyla çevresindeki kişileri etkisi altına alır. Sivri bir zekası vardır. Boş duramaz. Sürekli bir şeylerle meşgul olmalıdır. Yay burcu kadını zeki ve özgür ruhlu erkeklerden hoşlanır. Hayatında en önem verdiği şeylerden biri de dostluktur. Onu etkilemek istiyorsanız önce onun dostu olmaya çalışmalısınız. Yay burcu kadını sizi keşfetmek isteyecektir. Eğer siz de keşfetmeye değer bir özellik yoksa size ilgi duymayacaktır. Yay burcu kadını cömerttir ve para konusunda çok şanslıdır. Kolay kolay aşık olmaz. Hoşlantıdan öteye geçmekte zorlanır. Yay burcu kadını aradığı aşkı sizde bulduysa ve evlenmeye karar verdiyseniz seyahat çantanızı kolay ulaşabileceğiniz bir yere koymalısınız. Çünkü eğlenceli, kültür yolculukları hayatınızın vazgeçilmezi olacaktır. Eğer gezmeyi, keşfetmeyi, yolculuk yapmayı sevmiyorsanız Yay burcu kadınından uzak durmalısınız. Yay burcu kadını kendine güvenen, neşeli, girişken ve cömerttir. Ev işlerinden pek hoşlanmaz. Fakat eli çabuktur. İşlerini kısa sürede bitirip dışarıya çıkmak için vakit yaratacaktır. Yay burcu kadını kavgadan, gürültüden hiç hoşlanmaz. Neşesini hiçbir şeyin kaçırmasına müsaade etmeyecektir. Hayatında huzursuzluğa sebep olan kişilerden hemen uzaklaşır. Sevgisine layık, saygılı ve kültürlü kişileri etrafında toplar.
Yay burcu erkeği cana yakın ve enerji doludur. Fazlasıyla aktiftir. Her konuda bilgilidir. İlköğretim mezunu bile olsa dört üniversite bitirmiş gibi bir bilgi birikimine sahiptir. Her konuda konuşacak, sizi cazibesi, bilgisi ile etkisi altına alacaktır. Kadınlarla çok iyi anlaşır. Biraz şıpsevdidir. Onu kontrol altında tutmak imkansızdır. O sürekli gezecektir. Eğer ona yol arkadaşı olacak enerjiniz yoksa bu ilişkiye hiç başlamayın. Yay burcu erkeğini hiperaktif bir erkek çocuğu gibi düşünün. Ya siz de onun bu neşeli hayat dolu dünyasına uyarsınız ya da o kendine uyduracak birini bulur. Yay burcu erkeği genellikle popüler kadınlardan hoşlanır. Fazla kıskanç değildir. Aşırıya kaçmamak şartıyla giyim, kuşam ve makyajınıza karışmayıp saygı duyacak ve bakımlı olmanız onun hoşuna gidecektir. Yani sınırları aşmadığınız sürece özgür olacaksınız. Aşırı dürüsttür. Aklından geçen her şeyi yüzünüze söyleyecektir. Rızkını paylaşmak, hayır işleri yapmak onu mutlu eder. Tutumlu değildir. Maddi konularda şanslıdır. Sporun her türünü sever. Altıncı hissi kuvvetlidir ve doğaüstü olaylara merakı vardır. Talih oyunlarına zaafı olabilir. Ailesine düşkündür ama yine de onlardan uzakta yaşamayı tercih edecektir. Evlilik, yay burcu erkeği için esaret gibidir. Size bağlanmış bile olsa evlilikten korktuğu için sizi terk edebilir. Yay burcu erkeği planlı bir şekilde evlenmez. O aniden karar verir ve çok kısa süre içinde evlenmelidir. Eğer zaman uzarsa evlilikten vazgeçme ihtimali vardır. Sağlam, uzun soluklu bir evlilik için yay burcu erkeğinin duygularından emin olmalısınız. Yay burcu aşkta mutluluğu İkizler, Aslan ve Kova burcu ile yakalayabilir.